Napoleon Hill'in Düşün ve Zengin Ol kitabının dördüncü başarı prensibi olan hayat planını konuşacağız bugün arkadaşlar. Şimdi hayat planını daha da derinlemesine inceleyelim. Sen hayat planı herhangi bir hedefe ulaşmak için atman gereken adımları belirlemekten çok daha fazlasını içerir. Hayatın her alanında başarılı olmak için bu prensibi kullanabilirsin. Hayat planı oluşturmanın bir diğer önemli yönü, hedeflerini ne kadar spesifik ve ölçülebilir hale getirebildiğindir. Hedeflerin net ve ölçülebilir olduğunda ilerlemenin takip edilmesi ve gerektiğinde ayarlamalar yapılması daha kolaydır. Örneğin finansal bağımsızlık hedefine sahipsen bu hedefi daha belirgin hale getirebilirsin. Ne kadar para biriktirmenin gerektiğini, herhangi süre içinde bu hedefe ulaşmayı hedeflediğini net bir şekilde tanımla. Bir örnek düşünelim. Diyelim ki uzun vadeli bir hedefin kendi işini kurmak ve girişimci olmak. Bu büyük bir hedef olabilir. Ancak hayat planın bu hedefe nasıl ulaşabileceğin konusunda sana rehberlik eder. İlk adım iş fikrini netleştirmek ve bir iş planı oluşturmaktır. İlerleyen aşamalarda finansal kaynakları, müşteri tabanını ve pazarlama stratejilerini ele alman gerekebilir. Hayat planı aynı zamanda öncelikleri belirlemeni sağlar. Hayatta her zaman sınırlı bir zamanın ve kaynakların olduğunu unutma. Bu nedenle hangi hedeflerin öncelikli olduğunu ve hangi hedeflere öncelik vermen gerektiğini değerlendirmen önemlidir. Belirli bir zamanda hangi hedeflere odaklanman gerektiğini belirlemek, enerjini ve verimli şekilde kullanmanı sağlar. Örneğin kariyer hedefleri konusunda düşünelim. Belki de kısa vadeli hedefin yeni bir beceri öğrenmek ve mevcut işinde yükselmek olabilir. Uzun vadeli hedefin ise daha üst düzey bir pozisyona yükselmek veya kendi şirketini kurmak olabilir. Hayat planın hangi becerilere odaklanmanın gerektiğini ve hangi adımları atman gerektiğini belirlemeni kolaylaştırır. Hayat planı oluştururken her zaman değişen bir dünyada yaşadığımızı unutmamalısın. Planlarını esnek tutmalısın. Çünkü hayat beklenmedik değişikliklerle dolu olabilir. Örneğin küresel bir pandemi gibi olaylar iş dünyasını ve kariyer planlarını etkileyebilir. Ancak hayat planın bu tür zorluklara nasıl adapte olacağını belirlemen için çerçeve sunar. Düşünün, bir kariyer örneği verelim. Diyelim ki uzun vadeli hedefin yurt dışında çalışmak ve uluslararası deneyim kazanmak. Hayat planın bu hedefi gerçekleştirmek için gereken adımları belirtir. Ancak bir süre sonra küresel bir kriz ortaya çıkar ve seyahat etmek zorlaşır.
Planını güncellemek ve yeni fırsatlara odaklanmak hedefine ulaşma şansını artırır. Hayat planı aynı zamanda motivasyonunu da arttırabilir. Hedeflerine sahip olduğunda her gün uyanmak için bir nedenin olduğunu hatırlarsın. Motivasyon yüksek olduğu anlarda daha fazla çaba gösterir ve istediğin sonuçlara ulaşmak için daha fazla istek gösterirsin. Bir örnek daha vermek istiyorum. Diyelim ki kısa vadeli bir hedefin daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek ve kilo vermek. Bu hedefi belirlediğinde her gün egzersiz yapma ve sağlıklı beslenme konusunda daha istekli olabilirsin. İlerlemenin takip edilmesi motivasyonun yüksek kalmasına yardımcı olabilir. Sonuç olarak hayat planı oluşturmak, hayatın nereye gittiğini anlamak ve bu hedeflere ulaşmak için bir yol haritası çizmektir. Bu kariyer, ilişkiler, finans ve kişisel gelişim gibi her alanı kapsar. Hayat planı senin için bir amacın olduğunu hatırlatır. Hedeflerin ve aksiyon planlarınla seni motive eder. Bu videoyu izledikten sonra hayat planı oluşturmak ve, ve hedeflerini belirlemek için adımlar atmaya başlamayı düşün. Unutma, hayatın ne kadar büyük ve karmaşık olursa olsun bir plan yapmak ve bu plana sadık kalmak başarıya giden yolu aydınlatır. Hayat planı hakkında konuştuğumuz güzel bir video oldu. Şimdi hedeflerini belirleme ve bir hayat planı oluşturma zamanı. Eğer bu videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basarak ve kanalıma abone olarak bana desteğini gösterirsin. Videoyu playlistine kaydet ve paylaş. Bu şekilde YouTube algoritmasına kanalımın büyümesine yardımcı olursun. Ayrıca yorumlar bölümüne de düşüncelerini paylaşmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Selcuk Kara.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, You give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.